Merhaba şık minik arkadaşlarım. Bugün de kıyafetlerimizi veya eşyalarımızı daha güzel ve özel göstermek için kullandığımız küçük detayları keşfedeceğiz. Aksesuar. Acaba bu kelime bize neleri hatırlatıyor olabilir? Hazırsanız bu süsleyici kelimeyi birlikte keşfedelim. Aksesuar, kıyafetlerimizi, saçlarımızı veya diğer eşyalarımızı tamamlayan, onlara farklı bir görünüm ve özellik katan küçük nesnelere denir. Tıpkı en sevdiğiniz oyuncağınıza taktığınız küçük bir şapka veya arabanıza eklediğiniz renkli bir sticker gibi düşünebilirsiniz. Aksesuarlar eşyalarımızı daha kişisel ve eğlenceli hale getirir. Hayal edin ki sade bir tişört ve pantolon giydiniz. Bu kıyafeti daha şık yapmak için renkli bir kolye takabilir, sevimli bir şapka giyebilir veya havalı bir bileklik kullanabilirsiniz. İşte bu küçük detayların hepsi birer aksesuardır. Saçlarımız için tokalar, kurdeleler veya taçlar birer aksesuardır. Çantalarımıza taktığımız küçük anahtarlıklar veya rozetler de öyle. Hatta oyuncak bebeklerimizin minicik ayakkabıları ve çantaları bile onların aksesuarlarıdır. Büyükler de kıyafetlerini tamamlamak için pek çok aksesuar kullanırlar. Kolyeler, küpeler, yüzükler, saatler, kemerler ve çantalar onların en sık kullandığı aksesuarlardandır. Aksesuarlar sadece güzel görünmek için değil, bazen de bir işe yaramak için kullanılır. Örneğin bir şapka bizi güneşten korurken aynı zamanda bir aksesuar da olabilir. Gördüğünüz gibi aksesuar kelimesi eşyalarımızı daha güzel, özel ve kullanışlı hale getiren küçük detayları anlatır. Evet sevgili çocuklar, bugün aksesuar kelimesinin ne kadar eğlenceli ve süsleyici olduğunu keşfettik. Siz de kendi kıyafetlerinizi ve eşyalarınızı aksesuarlarla daha özel hale getirebilirsiniz. Arkadaşlarınıza ve ailenize keşfettiğimiz bu şık kelimeyi anlatmayı unutmayın. Küçük detaylar büyük fark yaratır, değil mi? Şimdi en sevdiğiniz aksesuarınızı düşünün minik stilistler. Bir sonraki kelime keşfimizde görüşmek üzere.